White parazitli. Malisli. Vur. Çok iyisin Boring. WOLVESS sür abi önlerine. Şu Ice Mage yetişirsem parazit at.
Şu JB benim şeyim rivalim ona göre.
Bırak toplasın biraz ya.
Whisper Malis'iydi. Dön sola, dön sola, dön sola. Tor attım. Değdi. Sisteme değdi. Bir de parazitli. Tek yedi. Z yap, tek at. Çok iyisin. KU Malisi vur.
Hocam kes hocam.
Ton önünden gidelim bakalım ya.
Yani itiraf ediyoruz kanka, biz de öyle.
Tam ayar çekiyordum da Caca ton attı ya.
Biliyorsun ya.
Ben kes.
Çekenden başla. Torment'te orası. Akıl, ana okuluma DB'li.
Eyvallah Tuğrul, sağ olasın kanka. İyi geceler.
Enes 960. Raunus'a ben elini düşürüyorum kanka. Devam et sen. İçinde bak kim var? Şu birli var. DB'si düştü. TP yapan. TP yaptı da Torment'le. Kanka Raunus'u çözdüm ben ya.
Emre'yi almadım.
DB atıyorum.
Kür atın. Kür atın Emre.
Kendine kür atmakla uğraşıyor.
Ha, kalkan taktı ya.
WOLVESS aktı vallahi.
Arka gelmiş abi. Arka gelmiş. Arka geldi.
Döndüm evet. Evet döndüm. Kanka sana bir kür uzattım.
Bak, bak, bak.
Çok iyi kür be.
Tik tak var. İçinde tik tak var. Toru açıyorum vuracağım. Orçun aldım kür.
Şu rivali almam
Tam sıkıntı yok.
Orçun 960.
lazım.
Orçun 960 ölme. Orçun ölme. Orçun sana kim vuruyor ya?
Ölmez ölmez. Alp Sky vuruyor ya.
Kanka şu arkada Alp Sky var. Kessene CC önünde. DB'si var. Oğlum ne güzel kür attı adam. Benim kür at DB atmam da yok.
Always ben. Devam et abi sen.
Tamam CC bırak onu.
Tamam,
Bırak. Orçun'u darlıyor diye şey yap.
Aa, niye çekti ya?
Şu dedim de ölmedi.
Kanka geldim geldim. Çok geri dönmüştüm ben ya. Munzur sana bir boşa kür aldım. Kanka vurun zaten ya. Torment düştü birliğin üstüne.
Robber'i bana at.
Bedir ölme çık oradan. Orçun aldım sana kür.
Tamam ben minördeyim orada.
Kim getirdi sana? Bedir 960.
Arkada Robber'i var da. Neyse tamam devam et.
İçinde tik tak. Kanka Robert'i sana atıyor. Orçun Enes aldım kür. Orçun Robert'i sana git. Bana attı. Bana.
Tamam sendeyim ben. Sendeyim onu.
AP keser gibi başıma okçu dikildi ya. Çık geri.
Minördeyim var.
Enes'i kafa kür aldım. Kanka şu Robert'i kessene en sağdan.
İncir.
Bize getirip duruyor. En sağda hel atıyor bak. DBS düş. Tüh. Manis atamayacağım. Çok uzadı. Yavuz kafa kürünü aldım. Gel Munzur'un arkasına. En sola gelsene. En sola. Munzur'un arkasına.
Geldi, bedel geldi.
Yosman'ın üstüne. Yosman'ın üstüne. Las Kazma ikinci kürü de aldım. Kanka ölmeyeceksin. 960. Ölmedin lan. Yosman'ın üstüne Torment düş.
Minördeyim.
Tüh Yavuz vur. Borik vur. Bedir aldım sana bir kür. WOLVESS 960'tayım. Ölmeyeceksin. Restore de çevirdim.
Caca aldım. Caca aldım. Uza sen.
Cece ben aldım sana kür. Kanka bastım Z'ye de benim çar hep ice. Amına koyayım dur bir like onu takayım ben. Gel Yosman'ın üstüne gel. Şu Çiçero'yu kes hemen. DB atıp duruyorsun. Koş. DBS düş. Tüh. Üstü Torment'li vur üstüne. Tam WOLVESS alacağım ben kür. Çekme. Neyse. Cece aldım sana kür. Kanka içinde Creation'lar falan var. Şu Konstantin'i kes Malis'te. WOLVESS ölmeyecek burada. Aldım ben kür.
Caca kafa kürünü aldım. Kanka bas Z'ye Ekodayı içinden. DB'si var.
İçinde bedel arkadan geldi, arkadan geldi. Bak arkama
Gördüm gördüm. Aldım sana Orçun. O 960 Orçun. İçinde Konstantin kes şunu Malis'te. Orçun geldim sana. Dikkat et. Orçun okuyacak.
Benim
Var, Mucuk var. DB'li Malis'te. Kes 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 kes.
Oktay.
Koş karşıya. Ayarsın üstüne Torment 3 vur. Vur kanka.
Alacağım abi.
Ayarsız aldım ben. Kür. Devam et. Devam et. İçinde birden kuzen zero çevirdim. DB'si düş. Tü vur Yavuz. Evet çok güzel Malis'te vur. Kanka kes içinden Mucuk kes. Açtım Torment. Kanka kes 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 kes. İçinde Destinoza tut.
Artı ayırma,
TP'li DB'si var.
Hadi be.
Malis'te vur. Burundan bir tane daha öldü. Açtım Torment. Raunus hazır. Raunus 3, Raunus 2, Raunus 1. Torment'li. DB'si düş. Tü vur.
Bizimkiler nerede?
Raunus full vur. Last Karizma alamadım.
Şeye doğru gelin abi bak.
Oktay niye çekmiyorsun buraya herkese? Gel Mage'ye, gel Mage'sine şimdi.
Çekiyorum abi.
Gel Mage'sine. Şu birli Mage'ye koş Kuzan Mami. DB'si var. Torladım üstünü. Koş ona. Caca tek atacağım. Oğlum bizim parti nerede ya?
Boring'i de alın abi.
Tekrar Malis'li Caca.
Bizim parti değil abi abi.
Oyun bende gitti galiba ya.
Arkada sıkıştık abi, ayıp oluyor.
Caca'ya bir kür aldım. Tam rezlediği yerde tekrar keseceğim. Birliği değiştirmiyorum.
Arka geldi. Durma durma. Inception.
Rezliyor bekle. Rezledi.
Arka geliyor, arka arka.
Torment'li vur. Birliğe vur, birliğe vur, birliğe vur, birliğe vur. Tam konuşma arkaya.
Bunları bitirin abi ya.
Döneceğiz arkaya. İçinde Kuzen Zero kes. Malis'le.
Hennessy'yi çeker misin?
Aldım 960.
Aldım aldım.
Henezi'yi çek buraya. İçini kes. Tam encir atıyorlar. Bedir'e kafa kürü aldım. İçinde Lülma var. Tut DB'si var. Volves'e de bir kafa kürü aldım. Dön şimdi arkası geldi. Açtım Torment. Oğlum ne biçim Torment'in düştü 45 gelecek.
Ben
Koş attırma 45. Koş Torment'li burası.
Emo beni çeksene Emo.
Anadolu akıllı DB'li. Ohara Kikiri DB'li. Z'den DB'liyorum. Yavuz aldım sana kür ölmeyeceğim. 960 buraya.
Çekin birini çekin lan.
Henezi çek. Tamam sıkıntı yok. Çeker o. Bir daha Tor dönüyor. Hazır. Spike. Torlu vur. Evet vur abi. İçinde Muç var asas. DB'li minor atıyor. Raunus Sarı'ya oynuyorum ben. İçine komutan var. Yavuz'un vurduğu Malis'te. Raunus Sarı'ya oynuyorum. Bir mage bıraksaydınız.
Berra.
Neyse içinde Kuzen Zero, İllüzyoncu DB'si var. İllüzyon kürünü aldım kanka senin. Atmadım. <clears throat> Tut DB'si evet yaklaş düş.
Abi durma içinde, durma içinde.
Tüvur. Malis de evet vur. Çık geri Bedir aldım sana kür. Çık kanka. Volves'i tut. İçinde Torment açtım. Creation tut. Creation 3. Creation 2. Creation 1. Evet DB'si düş. Tüvur. Dön Warrior'a, dön Warrior'a. Malis'te vur. Yavuz tek at. Last Charisma aldım sana kür bana attılar. Beni bırakmıyorlar. Aldım kür. Tamam Orçun çekme. Bastım Z'ye
Vuramadım ya.
Ver Eko'yu.
tınlamaz içinden. Tut tınlamaz 3. Tınlamaz 2 1. DB'si var. Tınlamaz Malis'te vur. Atmadım Malis. Bedir aldım sana kür.
Şu an koşturuyorsun bizi bak.
Bedir ölecek.
Kestirek oraya git.
Açtım Torment Ekoda'yı tut. Kanka burası 2 parti. Ekoda'yı 3. Ekoda'yı 2.
Abi lan.
Ekoda'yı 1. DB'si evet düş. Vur. Güzel kür aldı. Aldım kendime kür. İçine tınlamaz dön birden. Turus'ta kestireceğim. Tınlamaz 3, 2, 1. Malis'te.
Ölüyorsun, ölüyorsun, ölüyorsun.
Kanka varıyor bırakmıyor ne yapayım?
Geldim geldim Orçun geldim o tarafa geldim.
Geri çık abi, geri çık.
Oğlum
Bekle.
Geri çık, durma orada.
bak tamdan
Çık oradan çık çık
Bana oynadı.
çıkan geliyor.
çık. İki parti oldu orası.
Tamdan çıkan geliyor.
Abi bak.
Hatta iki partiden fazla. Açtım Torment çık bir. İçine Creation tut. 3, 2, 1. Kes çık hemen. Kes çık. DB'li. Aldım kendi kürümü. Orçun beni bırakmıyor bunlar. Kanka bu tarafa kaçırsana. Mono'ya doğru süreceğiz Orçun gel.
Abi kaçarak oynasanız zaten keseceğiz adamları da.
Tamam kaçacağız ya ben görmedim orayı.
Hoca kaç aldım hoca.
Tek partsan. Kaçarak oynuyoruz. Volves aldım ben.
Oğlum tamdan çıkan herkes geliyor tamdan çıkan.
Ton attım.
Açtım Torment tınlamazı kes gel. Koş.
Üstüne sür bir üstüne sür hocayı alacağım.
Torment'e düş. Tüh. Vur. Dön Warrior'a. Dön Warrior'a. Light yok DB'li vur. Malis de attım. Vur.
Keşke alsaydım onu.
Volves aldım kür. Sıkıntı yok. Kanka arkandan Creation tut.
VB nereden vuruyor görüyor musun?
3 saniye keseceğim. Koş Creation'a. Çık geri çık geri. Eko'da içinden DS tut. 3, 2, 1. DB'si var. Evet Malis'te vur. Volves çek kanka.
Ben çektim be.
İsim değiştirdiği için öldüm ya.
Tutamadım kanka. Açtım Torment.
Biraz geri alsana gelir o.
Aldım kendime kür. Kanka şu Warrior üstünden almak lazım birkaç tur. Warrior 3, Warrior 2, 1. DB'li vur. Warrior Malis'te vur. Bedir aldım kür. Çık geri. Kanka sol taraftan bir parti daha okuyor. Çık geri. İçine Creation tut. 3, 2, 1. Dön. DB'si düştü vur. Açtım içine Torment.
Çok girme abi, çok girme.
Vuramıyorsan çık çık çık.
Tamam ölmedim.
Zorlama zorlama.
Çok girme.
Warrior çok vurdu size. CC çık oradan.
Hala kovalıyorum, girme.
Bedir aldım kür. Orçun çık evet. Bas Z'ye Eko dayı.
Bana getiriyor bak. Soldan bana getiriyor soldan.
Eko dayı 3. Eko dayı 2. 1. DB'si düş. Konuşmayın Malis'te vur. Keseceğim kanka tamam. Fark ettim ya muzur aldım kür. İçini kes, içini kes, içini tormentli. Vur içine. İçine vur. İçindeki çitinlere vur. Turbo Junior. Kes onu. Arkamdan Zero geliyor. Bana getirdi. Kanka adam beni bırakmıyor. Yemin edeceğim bak. Orçun'un yön verdiği tarafa. Gel bu tarafa. Gel bu tarafa. Bizim kapı önü geliyor zaten. Muzur aldım ben sana kür. Gel bu tarafa. Bizim kapı önü arkadan
Lan bir
Arkadan geliyor bak yine
vursun onları.
Judy Belt almam şart oldu ya.
geliyor arkadan.
Kim?
Ayık ol.
Kim geliyor lan? Gel gel ya burada NP var. Boş ver. Gel bu tarafa gel. Birliğin üstüne gel.
Tamam gözüm burada olsun da.
Bizim Mono'ya gel. Açtım Torment. Vur kanka magelere. İçine şu sarı pelerini hemen kessene. Spike olan vursun sadece. Tamam içinde Cicero kes. Şu DB'ler bir azalsın. Orçun arkaya bakıyorum. Loop yok yalnız.
Bak şu magelerin içine bir encir.
Mageleri gördüm en sağda. Şu Alpska'ya Orçun'un vurduğunu kessene.
Koş encire koş.
Orçun'un vurduğunu kes.
Encire koş.
Birli DB'li. Evet vur içine.
Kanka nereye gittin önümüze?
Mageleri gördüm en sağ. Cece ormanı görsene. Ha, sizin içinizdeki mageler.
Tamam oraya.
Tamam Yosma'yı gör. Yosma'yı gör. Yosma'nın torment düştü. Emre vur. Emre 960'dayım ölmeyeceğim.
Hoca uza hoca. Hoca uza bana getirdi.
Emre restore de aldım sana.
Abi bana getirdi bak.
Orçun gördüm geldim geldim.
Tamam tohum attım, tohum attım.
Şimdi Apçan kes. Apçan'ı kes.
Tamam.
Orçun çok iyi. Yavuz ben aldım sana kür. Yavuz arkandan okçu var. Dön birden. DB'si var. Yavuz 960'dayım ölmeyeceğim. Ölmeyeceksin Yavuz ölmeyeceksin. Bir kür daha aldım sana Yavuz. İçin tormentli. Gel benim üstüme Milli Parti vurdu asaslar. Gel. Orçun göremiyorum seni. Pot bitmiş şuna. Gel bu tarafa bana gel. En sağ lup aç. Yosman'ın üstüne koş. Emre Torment'in koş. Düş. Koş. Düş. Vur. Aldım ben sana. Alamadım Emre. Bir light basmasaydın alayım. Neyse Orçun çekti. İçinde muç var. Kes DB'si var. Volves'e bir boş kür aldım. Boş değilmiş. Doluymuş. White Malis'te. İçinde kim var? Apçan var. Ayseri. Kesiver şunu ızdıraptan kurtar bu adamı. Boring aldım sana kür. Açtım buraya bir torment.
Tamam.
Yosma DB'li.
Geldim şuraya, okçu var bir tane de kaçıyor. Alp Sky. Evet Muzur koş. Malisi var. Arkaya agresif olar var. Ha buna PM ondan atıyor.
Kalabalık kalabalık.
Creation PM atıyor da.
Evet, atıyorlar. Çok varıyor kalabalık.
Kanka şu birliği içine varıyor tut.
O adamlar varıyor getirmiş.
Bir varıyor tut. Torment'i var. Warrior 3. Warrior 2. Warrior 1. DB'si düş. Vur. Vur Warrior'a.
Orçun da evet.
Tamam çık geri çık geri. Wolves aldım kür çık geri.
Geleyim ben de oraya.
<clears throat> Kanka içinde Torment açtım. Creation tut. 3. Creation 2. Creation 1. DB'si düştü vur. Açtım önüne Torment vur içine. Vur içine tınlamaza vur. Last Prism aldım kür. Onur AFK alma kanka. Gel içinde agresif vur. Karadise tut. 3, 2, 1. DB'si düş. Vur. Bana atacak Orçun aldım kür.
Emre tek. Öldü.
Attı bana. İçinde Konstantin Malis'te vur. Vuramıyor vuramıyor vur.
Ben yokum orada. Yokum orada.
Tamam Orçun ölmeyeceğim. Kürümü aldım.
Kürünü al, kürünü al.
İkinci kürümü aldım. Açtım Torment. Üstündekilere vur. Birliğe vursun. Birliğe vursana.
Orçun gel
En solda bedel mage çektiğine vuracaksın. Buna vurma. Enez'e aldım ki çok güzel TP. İçinde bak DB Priest var şu birliğe tut. DB'si var Yavuz. Evet Boring vuruyorsun Malis'te.
Kadir çekmem lazım. Kadir çekmem lazım. Alıyorum.
Orçun bir saniye. Kanka orası güzeldi ya. Neyse. Tuttum ben seni de. Caca Minorat. Orçun'a çık Minorat. Orçun'a çık Minorat. Tam bana patladılar. Aldım burayı. Kanka içinde bas S'ye Turbo Junior tut.
Tamam Orçun bende.
Ne oluyor oğlum? Bana patladı.
DB'si düş. Tübur. Orçun'a Minor'da kal. Orçun'a Minor'da kal. Tamam kaldırdım Orçun. İçini Torment'te Orçun'a tekrar atacak. Orçun'a Minor'da kal ben alacağım kür. İçine Tor aldım. Orçun aldım sana bir kür.
Ananı avradını ya.
İçine Turbo Junior. Birliği kes Yavuz. Evet DB'si tekrar düş.
Orçun beni alsana hemen.
Orçun'a Minor'da kal ben aldım kürünü. Kal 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 Minor'da kal 960. Gel Priest'e şimdi. Malisi var. DB'si düş. Hazır. Düştü vur. En sağda nasıl kestim ama içine girdi. DB'si var. İçine Torment dedim. İçine girdi.